Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha demin çektiğim videoyu şu an yeniden çekeceğim. Çünkü <laughs> şöyle rujumun yarısını sürmüşüm, yarısını sürmemişim ve sadece oraya bakıyorum. Çok sinirim bozuldu. O yüzden dedim tekrar çekeyim bu videoyu. Yoksa delireceğim yani, o görünüş çok hoşuma gitmedi. Bu sefer de şapka da taktım. <laughs> Yani şapkayı takmak aşırı hoşuma gitti. Büyük ihtimalle ileride bunu izlediğimde çok cringe gözükecek gözüme. Ama şu an gayet tatlış gözüküyor bence. Neyse, bu videomda size ikinci sınıftan bahsedeceğim birazcık. Hemşirelik ikinci sınıf nasıl oluyor? Ege'de nasıl oluyor asıl sorumuz bu. Ben bunu size anlatacağım. Öncelikle diğer videolarımda Ege'den biraz bahsetmiştim. Yani bir hemşireliğin birinci sınıfından falan bahsetmiştim. Sonra ben o videoları kaldırdım. Çünkü hoşuma gitmedi. Çok bilmeden anlattığımı fark ettim. Hatta hala daha çok bilmeden anlatıyormuş gibi hissediyorum. Sadece yaşadıklarımı anlatacağım. Ne düşündüğümü anlatacağım. Ve böylelikle bu videoyu bitirmiş olacağız. Hatta birkaç hafta önce Instagram hesabımdan bir story paylaşmıştım. O story'de size sordum, hani stajla ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz diye. Yani hemşirelik stajıyla ilgili çok fazla soru gelmedi. Demek ki hani beni takip <laughs> edenlerden çok da fazla hemşirelik isteyen bir kitle olduğunu düşünmüyorum ben şu an. Yani böyle sorularıma katkıda bulunmak falan istiyorsanız beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Zaten hani şu alt kısma komple böyle hani Instagram adımı falan koyuyorum. Oradan hani takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi videoya başlayalım. Öncelikle ikinci sınıfın ilk döneminden başlayacağım ben. Çok uzun konuşacağım arkadaşlar. Çünkü anlatmam gereken çok fazla şey var bence. İkinci sınıfın ilk dönemi esaslar, hemşirelik esasları dersi var. Hemşirelik esasları dersini bazı üniversiteler birinci sınıfta veriyor. Bizim okulumuz ikinci sınıfta veriyor bu dersi. Bu ders çok fazla laboratuvarı olan bir ders. Sürekli laboratuvardasınız ve sürekli maketler üzerinde, hani derste teoriyi anlatılıp maketler üzerinde e, yapılması bekleniyor sizden. Çünkü derste mesela ilk gün şöyle bir şey hatırlıyorum ben. İlk gün tansiyonları falan anlattı. Nabız, tansiyon, hani bu temel şeyleri neydi? Vitalleri anlattı hoca. Biz ertesi gün okulun daha ikinci gününde biz laboratuvarda tansiyon ölçüyorduk. Nabız falan bakıyorduk. Yani solunum seslerine kaç sayısını falan yapıyorduk. Yani esaslar dersi aşırı laboratuvarı olan bir ders ve laboratuvarlara gelmezseniz sınıfta kalırsınız arkadaşlar. Hani laboratuvarlara aşırı önem veriyorlar.
Ve laboratuvar derslerinin olmama gibi bir ihtimali yok. O ders mutlaka o gün gerçekleşiyor. Bu yönünü çok seviyorum. Yani laboratuvarların iptal olmadığı, olmaması çok hoşuma gidiyor. Teorikte de çok ağır bir ders bence. Çünkü bütün temel şeyleri e, esaslar dersinde öğreniyoruz, öğrendik biz. Kan alma, nazogastrik tüp takma, yıkama, yatak hazırlama. Yani böyle genel olarak yapılan her şeyi biz esaslarda öğretiyorlar. Yani bunu bütün üniversitelerde böyle öğretiyorlardır yani. Hani bu temel şeylerin hepsi esaslarda ve çok ağır ilerliyor. Ben esasları anlayana kadar canım çıktı. Bazı şeylerde de bazı hani konuları hiç anlamadım ben. Mesela kan transfüzyonunu anlamadım. Yani kaç defa okudum o kan transfüzyonunu ama hani gözümde canlanmıyor çünkü görmedim ben onun nasıl bir şey olduğunu. Ve diyorum ki hani bu nasıl bir şey ya, ben bunu nasıl yapabilirim? Ben kan almayı da anlamadım. Damar yolu açmayı da anlamadım ya, anlamıyorum. Benim onu görmem lazım. Okuyarak anlayabileceğim bir şey değil benim için. Ben okuyarak asla anlamıyorum zaten. Benim onu ya izlemem gerekiyor ya hani yapmam gerekiyor. Başka türlü ben öğrenemiyorum. Yani öyle bir sıkıntı var bende. Biz teorikleri bayağı yoğun ilerledi zaten. Ve şöyle bir şey yaptı son hafta. Staja başlamadan önceki üç hafta, üç hafta boyunca komple laboratuvarda e, maketler üzerinde size bütün öğretilenleri yaptırıyorlar. Hani iğne, e, mesela intramüsküler, in, in, I V, I V, ne bileyim neydi, subkutan falan. Bunları maketlerin üzerinde teker teker herkese yaptırıyorlar. Bu yönden hani çok eğlenceli geçiyor bence. Benim ilk dönemki fotoğraflarımın hepsi maket. İşte laboratuvarda eğlendiğim anlar falan. Yani bütün fotoğraflarım o oralarda ve çok eğlenmişim gerçekten. Şuralara falan da koyarım bulduklarımı. Ondan sonra ben şöyle bir şey var. Genel cerrahiye çıktı benim esaslar stajım ve ben çok korktum. Çünkü genel cerrahi deyince her şey orada yani. Ben her şeyi bir anda görmek istemiyorum falan diyorum. Yani çünkü yavaş yavaş göreyim, hani sakin olsun, böyle ilk gittiğimde çok zorlanmayayım falan diye düşünüyordum. Ama benim bir tane arkadaşım var, Mine. O sürekli hani şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu da görelim, bunu da görelim. Her şeyi görmek istiyor. Ben diyorum ben de çok korkuyorum, tamam mı? Ben de görmek <laughs> istemiyorum. Böyle hani bir de biz onunla bütün grupları beraber çıkıyoruz. Yani biz bütün stajlarda beraber oluruz diye düşünüyorduk. Çünkü sıralamamız falan ikimizin de aynı, alt altayız neredeyse. Bizi ayırmaları çok zor.
Ve ilk dönem ben onunla staja çıktım. Çünkü her yere biz onunla gidiyorduk. Ve demiş ki hani genel cerrahiye çıkalım diye dua ediyormuş. Ben hani şöyleyim ya, güzel bir yer çıksın işte bizi çok zorlamasın falan diye düşünüyorum. Çünkü ben stajdan çok korkuyorum yani. Ne olabilir ki? Niye bu kadar korkuyorsun yani stajdan? Korkulacak bir şey de yok. Sen daha ikinci sınıfsın, sana daha ne yaptırabilirler? Daha ilk günden sana al işte kanal demiyor yani kimse. Niye bu kadar strese giriyorsun? Neyse, böyle stajlar açıklandı, staj gruplarımız açıklandı, hocamız açıklandı falan. Biz böyle heyecanlı heyecanlı bakıyoruz. Ben çok heyecanlandım. Dedim, ay, hastaneye gideceğim, hastane ortamını göreceğim falan diye. Bakın genel cerrahi çıktı. <laughs> Ben seni Allah kahretmesin dedim. Yani ettiği dua kabul oldu. Yani biz genel cerrahi staja çıkıyoruz. Biz genel cerrahiye gittik. Benim hocam, genel cerrahi hocam, yani her bölüme veriyorlar zaten bir tane hocam. Çok tatlı birisiydi. Yani o bize mesela her gün biz onunla kritik yapardık. Böyle sabah gelir, akşam ne yaptığımızı sorardı. Sonra çıkışta da bütün gün ne öğrendiğimizi soruyordu. Ve böyle hepimiz yirmi kişiydik biz e, esaslar stajında. Hepimiz birbirimizle arkadaş olduk. Hani bu muhabbetlerden dolayı birbirimize sataşabiliyorduk, birbirimize danışabiliyorduk falan. Benim birinci dönem stajım çok güzel geçti. Ben hani o stajı gerçekten unutamam. Güzel arkadaşlıklarım oldu çünkü. Ve o staj grubundaki arkadaşlarımla konuşabiliyorum en azından. Merhaba, nasılsın falan diye muhabbet edebiliyorum. Ben çok bu muhabbetlere giren birisi değilim çünkü. Ee, intern arkadaşlar vardı. Ben internlerle arkadaş oldum. Çok, onlar da çok iyi insanlardı ve bana çoğu şeyi onlar öğretti. Ben bir tane internün peşine takıldım. O ne yaparsa ben arkasındayım, tamam mı? Her gittiği yere ben onunla gidiyorum. Ve bana orada serum takıp çıkarmayı öğretti. Ne bileyim musluk, musluğu ben çok anlamamıştım. Musluk nasıl oluyor onu öğretti. Kan almayı, damar yolunun hani şeysini böyle gözlemleyebilme, gözlemledim. Zaten bizim intra, ne o? İnvazif girişim yapmamız yasak. Hani kan alamıyoruz, damar yolu da açamıyoruz ikinci sınıfta. Bunu üçüncü sınıflar da yapamıyor, dördüncü sınıflar yapıyor sadece. Bana bunları gözlemleme şeysi verdi, şansı verdi yani o intern arkadaşım. O mezun oldu zaten, mezuniyetine de gittim. Ee, bana E K G çektirdi. İlk defa E K G'yi onunla beraber çektim. Yani Esaslar stajında öğrendiğim çoğu şeyi internlerden öğrendim. Çünkü çok tatlılardı. Öğretmek için uğraşıyorlardı. Biz beraber gidiyorduk her yere. Hatta çağırıyorlardı bize, siz de gelin bak şuraya gidiyoruz falan diye. Ben çünkü mal gibi oldum o hastaneye gidince. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Kimin peşine takılmam gerektiğini bilmiyorum. Ne gözlemlemem gerektiğini de çok bilmiyorum. O yüzden böyle mal gibi etrafa bakıyorum yani. Ne yapayım, ne yapmam gerekiyor? Biri bir şey söylesin ona göre bir şey yapayım falan diye. Zaten ilk günlerde biz tansiyon ölçtük. Yani tansiyon ölçmek bile zevkli geliyordu ilk günlerde. Sonradan zaten sabah akşam tansiyon ölçüldüğü için bir yerden sonra bıkmaya başladık yani yeter artık falan diye. Sonra biz böyle tedavilere falan çıktık. Biz tedavide çok yani yapmıyoruz. Hani damardan verildiği için ilaçlar, o da yasak bizde. Ama böyle hani yavaş yavaş sonlara doğru ben yapmaya başladım. Yani çok sonlara doğruydu. O da bir iki kere falan yaptım esaslar stajında. Ama çok eğlenceli ve çok güzel geçti. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu. Kan aldım ilk defa orada. O videoyu da şuraya koyarım. Onu da, onu da izlersiniz. Ne bileyim, damar yolu açtım. Güzeldi yani. Bunların hepsinin videosu var bu arada kanalımda. Ama hangi videonun içinde onu bilmiyorum. Sadece kan almanın hangi videonun içinde olduğunu biliyorum. O da önlük törenimizin olduğu günden sonra falan yani öyle söyleyeyim. Ondan biliyorum. Yoksa şeyi, damar yolunun hangi videoda olduğunu bilmiyorum mesela. Bu şekilde birinci dönemim çok güzel geçti. Orada hemşirelik bakım planı nasıl hazırlanır onu da öğrendim internlerden. Ben her şeyi internlere soruyordum. Yani peşlerini bırakmadım. Yani bana bilmiyorum arkamdan laf ettiler mi etmediler mi hiçbir fikrim yok ama hani her şeyi soruyordum. Sürekli bıdır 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 bu nasıl olacak, bu nasıl olacak, burası neresi, bunda ne yapıyorum, bunun ne, ne oluyor falan peşman diye ben peşlerinde dolaşıyordum. Birinci dönemim bu yüzden çok güzel geçti benim. Hani hocamla da çok güzel bir iletişimim vardı bence. Ya ilk defa bir hocayla bu kadar güzel iletişimim oldu. Ben çünkü hocalarla muhabbet falan etmem yani. Çok mesafe koyarım böyle derim. Yani lazım olması <laughs> sürece de konuşmam yani. Bana saygısızlıkmış gibi geliyor çünkü. Güzel bir e, stajdı. Ben çok seviyorum bu e, genel cerrahi stajımı. Çok mutlu anlatırım yani. Hiçbir şekilde kötü bir anım yok benim orada. Şimdi böyle geçti. Esaslar da ben zar zor geçtim zaten esasları. Orayı boş verin. Esaslara çalışmanız gerekiyor teorik olarak. Ee, şimdi dahiliye ve cerrahiye geçelim. Şimdi e, ikinci dönem hemşirelik bakımı bir dersi olarak geçiyor ve dahiliye cerrahi modüllerini alıyorsunuz. Teorik olarak çok fazla şey var. Laboratuvar olarak da esaslardan daha az laboratuvara gidiyorsunuz. Şimdi laboratuvarı az olduğu için benim de çok şey yapmadı yani.
Ne o? Eğlenceli geçtiğini düşünmüyorum ama aşırı ilgimi çekti. Hani öğrenmek isteğim daha da arttı benim dahiliye cerrahide. Çünkü hastalıkları öğrenmeye başladık. Tedavisi nasıl oluyor onu öğrenmeye başladık. Neler oluyor, neler yapmamız gerekiyor bunları bize öğretmeye başladılar ama çok ağır. Yani bir anda böyle bir haftada sekiz konu falan bitiyordu ve ben yetişemiyordum hiçbir şeye. Hani dersi derste dinledim. Akşam gittim yani tekrarını yapmaya çalıştım ama yetişmiyor. Yani gerçekten ekstra e, çaba sarf etmen gerekiyor o modülleri bitirebilmen için. Çok hani teorik olarak çok fazla bilgisi var. O yüzden hani bir yerden sonra beynim yanmaya başladı ve kafam ağrımaya başladı. Dedim çünkü ben şöyle ikinci dönem dedim ders çalışacağım ve hani ortalamamı yükseltmem gerekiyor diye başladım. Bir yerden sonra pes ettim. Çünkü dayanamadım yani o teorik bilgilere. Sonra da öyle devam etti <laughs> yani. Ama dahiliye cerrahide gerçekten şu an hemşireliğe karşı olan ilgim arttı. Ben önceden sevmiyordum yani. Diyordum bitireyim bu okulu, atanırım bir yere. İşte yapmam gereken sorumlulukları yaparım. O kadar çok şey yapmama gerek yok falan diye düşünüyordum. Ama şu an öğrenmek istiyorum. Yani neyin ne olduğunu, hastalıkların nedenini falan şu an daha bir öğrenmek istiyorum. Önceden öğrenmek falan istemiyordum çünkü. Şimdi yani teoriyi bol bir modül ikinci dönem. O yüzden laboratuvarı falan da çok yok. Laboratuvar dediğimizde genelde YouTube videolarıyla destekliyorlar. Hani nasıl olduğunu göstermek için. Çok fazla maket kullanmadık biz en azından e, bu laboratuvarlarda. Şimdi ben direkt staja geçeceğim o yüzden. Staj şu şekilde iki ayrı staja çıktık. altı haftalık bir stajdı. üç hafta dahiliye, üç hafta cerrahiydi. Önce ben dahiliyeye çıktım. Yani okulu, yani e, sınıfın yarısı önce dahiliyeye, sonra cerrahiye. Diğer yarısı da önce cerrahiye, sonra dahiliyeye çıktı. Ben önce dahiliyeye çıkan kısmı. Dahiliye stajım benim dahiliye polikliniğindeydi. Yani poliklinik değil de dahiliye kliniğindeydi. Direkt. <laughs> Ve benim olduğum birimde de sadece diyabetli hastalar vardı. Birim birim hani ayrılıyor servisler. Ben üçüncü birimdeydim. Orada da diyabetli hastalar vardı. Ve ben diyabet vakasını daha iyi biliyorum şu anda ve daha iyi anlatabilirim yani diyabete. Diğer hastaların ne hastası olduğuna dair fikrim yok. Ne olduğunu da bilmiyorum. Sadece kendi kliniğimdeki hastaları biliyorum. Orada gördüğüm diyabetik ayak vardı. Ee, şoka girdiler. Yani şoka girdi bir tane hasta. Çünkü kırk beşe düştü şekeri.
Komaya girenler var, yedi yüze çıkan, şekeri yedi yüze çıkıp gelen hastalar falan var. Ben bunları gördüm. Daha çok sakin bir servis orası. Ve sabah yani tansiyon ölçülüyor, şekeri ölçülüyor. Çok fazla tedavi yok zaten. Hani ilaç çok fazla verilmiyor. Verilirse de tablet veriliyordu daha çok. Ee, damar yolları vardı ama hani acil bir şey olursa takılır diye. Ya da izotonik veriliyordu. Çok böyle hani genel cerrahideki gibi sürekli biri sürekli bir şey yapılmıyordu. Ve ben genel cerrahide ben bütün birimleri gezdim. Yani rotasyonumuz vardı, biz sürekli dolaşıyorduk. Oradaki hani genel cerrahideki nerede ne hastası var daha iyi biliyorum. Diye yani dahiliyede bunu bilmiyorum ben. Ee, ne anlatacaktım? Heh. Yani böyle çok sakin geçti. Bir de bizim ikinci dönemki arkadaş yani staj grubum değişti benim. Daha hiç tanımadığım insanlarla staj arkadaşı oldum. O yüzden hani arkadaşlık kuramadım. Bir de herkes birimindeydi. Biz asla böyle bir yerde toplanıp birinci dönem yaptığımız gibi kritik de yapmadık hiçbir zaman. O yüzden ben onlarla arkadaşlık kuramadım. Sadece kendi birimimde olan arkadaşlarla arkadaşlık kurabildim. Bir de ekstra başka bir üniversiteden staj yapmak için gelen bir tane arkadaş vardı. O da Allah'tan çok konuşuyor. Yani yoksa ben baygınlık geçireceğim yani sıkıntıdan. Onunla muhabbet ediyorduk, onunla gidiyorduk hastaların yanına. O şey yapıyordu, bayağı girişkendi, çok böyle konuşuyor sürekli. Yani onun peşindeydim ben daha çok. O da ikinci sınıfta ama onun invazif girişim yapmasına müsaade ediliyordu. Çünkü hani onların hocaları bir şey demiyormuş, bizimkiler yapmamızı istemiyordu. Ben onu izliyordum falan. Böyle onunla bir arkadaşlık kurduk. Şu an ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel bir arkadaşlıktı bence. Tabii staj bitince arkadaşlığım da bitti. Neyse orayı karıştırmayalım. Yani dahiliye stajım çok sakin geçti. Yani şey diyordum ya bitsin de ben cerrahi stajına geçeyim çok sıkıldım falan diye konuşuyordum kendi kendime. Sonra cerrahi stajında, benim cerrahi stajım acildeydi. Acil çok hareketli ve çok hani güzel. Ben dahiliyede hiçbir şey yapmıyordum. Acile gelince böyle herkes koşturuyor, bir şeyler oluyor böyle. Hani sürekli bir şey oluyor. Ben aşırı hoşuma gitti. Yani böyle koşturacaksak okey <laughs> tamam yani koşturalım, böyle sürekli bir şey yapalım falan. Ve acil stajında da birinci dönemdeki hocam denk geldi gene. Ve onu da bildiğim için huyunu suyunu nasıl davranmam gerektiğini bildiğim için daha rahattım acilde.
Ve e, acile dahiliye cerrahi iki grup çıkıyor. Dahiliyeden e, tanıdığım arkadaşlar da vardı. Yani cerrahi stajım daha güzel geçti dahiliyeye göre. Acil de çok güzel bu arada. Yani ben bu kadar sevebileceğimi düşünmüyordum çünkü korkuyordum. Ben diyordum ki yani atandığımda ya acile atanacağım aman yani işte K P S S ile atandığımda ya acile giderim ya yoğun bakıma giderim. Ben orada ne yapacağım? Orada çok ağır hastalar oluyor. Ben onlara nasıl tedavi uygulayacağım falan diye korkuyordum. Ama acil stajından sonra bu korkumu yendim. Gerçekten acil bambaşka yani, çok güzel, çok hoşuma gitti. Acile atanırsam ya benim için sıkıntı değil. Güzel yani. Ve orada şey kalbi durmuş hasta geldi. Ona nasıl hani şey yaptıklarını gördüm. O gün şöyle bir şey oldu. Ben travma birimindeydim. Travma birimine de iş kazaları, düşmeler, işte ne bileyim bıçaklanma falan o tarz şeyler geliyor. Ve orada da bayağı hani daha çok parmağı kopan hastalar geliyordu. Ben ilk gördüğümde böyle şey kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Nefes alırken zorlanıyorum böyle çünkü çok korktum. İlk defa parmağı kopmuş bir hasta görüyorum. Böyle yanında kopan parmağını da getirdi hasta. Ben böyle her şeyi şok içinde izliyorum. Bunları hani ben nasıl bunları şey yapacağım falan diye düşünüyorum falan. Onları izlerken ben iki gün travmadaydım. Bizim rapor yazmamız gerekiyor çünkü acilde. Ve hoca ikinci güne de verdi hani tekrar gözlem yaparsınız ilk gün anlayamazsınız falan diye bence benim mantığımla. Hoca böyle bir şey <laughs> söylemedi. Bu benim mantığım. İşte ben böyle bakıyorum etrafa, parmak var, kopmuş, adam gelmiş, bir şeyler olmuş falan. Ben böyle şok içinde izliyorum her şeyi ve böyleyim yani şey oldum, stres oldum, ne, ne olacak, ne yapılacak falan diye. Ama oradaki yani doktorlar, hemşireler falan bunu sürekli gördüğü için hemen müdahale ettiler, yaptılar. Ben böyleyim. Çok iyi. <laughs> Ben, ya bu çok iyi, bu ne böyle yani, çok hareketli olması aşırı hoşuma gitti benim. İki gün boyunca çok fazla parmağı kopan hasta geldi. Ya tamam, bunların yaşanmasını istemem ama bu vakaları görmek beni mutlu etti. Yani ben çok şeyim, mutlu bir şekilde ayrıldım oradan ve kalbi durmuş hastayı anlatıyordum. Travmadaydık. Sonra biz ha böyle hastanın yanında bir şeyler yapıyorduk. Başka arkadaş hani hemşirenin gözetimi altında bir şeyler yapıyordu. Ben de onları izliyordum falan, böyle çok sakin, sessizdi. Sonra oradaki doktor koşun koşun gelin diye bağırdı. Ben Anlamadım niye koşacağım yani. <laughs> ne, ne olmuş olabilir koşacak falan diyor. Ve bizi çağırmadı bu arada galiba. İntern doktorları çağırmış olabilir. Ama diğer gruptaki hani dahiliye grubundaki arkadaşlar da dedi ki hani kardiyak arrest gelmiş. O hemen gidelim diye beni çağırdılar. Ben koştura koştura oraya gittim çünkü merak ediyorum yani nasıl hani müdahale ediyorlar ona. Ne yapıyorlar falan diye. Biz böyle kenardayız. Hemşirelik öğrencileri, paramedikler falan. Böyle hani kimsenin o ayağının altında dolaşmayacağı bir kısım var öğrencilerin izlediği. Biz oradayız. Ve ben böyle aşırı heyecanlı bir şekilde onları izliyorum. Çünkü yaptıkları şey saniyesinde yapıyorlar her şeyi. Koştura koştura. Çok kalabalık etraf ama herkes ne yapması gerektiğini bildiği için her şey zamanında yapıldı. Sisteme girilmesinin nasıl, hani o, o dönemde ben şey diyordum hani mesela magnezyum veriliyor hastaya. Diyordum magnezyum verilirken o sisteme nasıl giriliyor? Çünkü sisteme girmemiz gerekiyor yaptığımız her işleme. Onların nasıl olduğunu falan her şeyi gördüm ben. Ve bu ikinci günü mü, birinci gün mü ne oluyor? Hani gelir gelmez oluyor bu olay. Ben böyle, böyle çok güzel gelmeye başladı acil. Ben hani yaptığım şeyden memnun olmaya başladım. Oradaki doktor, aman oradaki hastalar sürekli sizin için dua ediyor. Yani şey diyor mesela, yani işte dua ediyorlar. Aklıma gelmedi şu an, heyecanlandım anlatırken. Böyle çok hoşuma gitti bana dua edilmesi, benim yaptığım işe saygı duyulması. Tamam yani çok hemşireler aşağılanıyormuş gibi davranılıyor bazen. Ama yani senin yaptığın, onlara yardım ettiğin zaman da size dua ediyorlar yani. Bu duygu çok güzelmiş. Ben acili çok sevdim. <laughs> Neden bilmiyorum yani. Ben bayağı koşturmaya, bir şeyler yapmaya, göz önünde hani o şeyi yapabildiğimi fark ettiğim oradaydı. Acil stajım çok güzel geçti bence. Ben sürekli arkadaşlara şu oldu bu oldu falan diye anlatmaya çalıştım falan. Benim yani hoşuma gitti bu acil stajı. Yani genel cerrahi favorim olabilir her anlamıyla, o zaten benim favorim. Ama ikinciye ben acili koyarım. Ya dahiliyeyi ben büyük ihtimalle en sona koyarım yani çok sıkıcı bir stajdı. Ya bu şekilde çok hani stajlar çok eğlenceli, çok güzel geçiyor. Korkmanızı gerektirecek gerçekten hiçbir şey yokmuş. Zaten ikinci sınıfsınız, size çok aşırı bir şey yaptırmıyorlar. Hani sizin göze, gözlem yapmanızı bekliyorlar. Size sorumluluk yüklemiyorlar. Sizi zor duruma sokacak hiçbir şey yapmıyorlar. O yüzden rahat bir şekilde staja gidebilirsiniz. Benim gibi korkmanıza gerek yok. Bu şekilde ben yani ben sevdiysem, çünkü nefret ederek devam ediyordum hemşireliğe. Ben sevmeye başladıysam büyük ihtimalle buraya severek gelen insanlar Daha da çok sever bence. Bir işe yaramak, sizi hani birisinin yaralarına, acılarına merhem olabilmek böyle çok güzel bir şey yani. Bilmiyorum, ben hoş, aşırı hoşuma gitmeye başladı. Ben araştırmak istiyorum hatta yani öğrendiğim e, hastalıkların böyle daha detaylı araştırmak istiyorum. Umarım yazın bunu yapabilirim. Bu şekilde umarım videom faydalı olmuştur. Bir dakika, aklıma şey geldi, sizin sorularınız. Öncelikle hemşirelik zor mu diye sormuş çoğunuz. Evet zor. Teorik olarak çok fazla ezber var. Teorik olarak bilmeniz gereken çok fazla şey var. Tıp dersleri çok fena. Ama onları atlattığınızda gerçekten bu sahaya, ne bileyim hastaneye çıktığınızda daha da çok eğlenirsiniz ve daha güzel, daha iyi hissedersiniz kendinizi. O zorluğa katlanırsanız yaparsınız zaten. Ee, onun dışında hemşirelik mi ebelik mi diye soran olmuş. Yani bu konuda yorum yapamam. Ben ebe olamam. Ben doğuma şahitlik ederim ama doğumun gerçek, doğumu gerçekleştiren kişi ben olamam. Ben çok stresli ve hani anksiyetem tutar benim. Bir problem olduğunda ben onu koruyabilir miyim? O doğumu gerçekleştirebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ben zaten hiçbir zaman ebeliği düşünmedim. Şey döneminde bile düşünmedim. Hani e, tercih döneminde aklımın ucuna bile gelmedi benim ebelik. O yüzden ebeliğe karşı bir şey söyleyemiyorum size. Ben daha çok hemşirelikle ilgili size fikir verebilirim. Geçen sene sormuş olsaydınız hemşireliği seçmeyin derdim. Ama bu sene gerçekten hani seçebilirsiniz. Yani ben şey ben sevdim yani. Öneririm yani hemşireliği. Onun dışında söyleyecek bir şeyim kalmadı şu an. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Video çok uzun oldu ama çok heyecanlıyım ben bunları anlatırken size. Bunları anlatmak istedim. Çünkü bu anıları sizin de bilmenizi <laughs> istiyorum yani, bilmiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olur, videoyu beğenir, beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi kocaman öptüm. Görüşürüz. Bay bay.